Merhabalar, bu videoda dakikalar içerisinde hazırlayabileceğiniz süt ürünsüz, vegan bir krep ve krep böreği tarifim var. Krep için gereken malzemelerin tümünü karıştırıp pürüzsüz oluncaya kadar karıştırıyoruz. Bu karıştırma işlemini bir el blenderı ya da çırpıcıyla yapabilirsiniz. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde olacak. Yapışmaz krep tavamızı çok az yağlıyoruz. Tavanın ısısı da elimiz değecek kadar olmalı. Çok sıcak olmamalı. Bu önemli bir nokta. Tava çok sıcak olursa hamur, e, bu şekilde yayılmaz çünkü. Ocağın sıcaklığını da orta ayarda tutmamız gerekiyor. Bir krebin ortalama pişme süresi altı dakika kadar sürüyor. Bir krep hamurunu pişirdikten sonra diğer krep hamurunu yaymadan önce tavayı biraz soğutmamız gerekiyor. Ya da bu işlem için ikinci bir tavayı tercih edebilirsiniz. Şimdi bu krebi bir böreğe dönüştüreceğiz. Bunun için benim, e, zerdeçallı sotelenmiş pırasalarım vardı. Onu kullanıyorum. Ama siz iç harcı olarak ne seviyorsanız onu kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu krepler gayet elastiki, kolayca, e, şekil alabilen ve parçalanmayan bir krep oluyor. Üstelik yapılışı da gayet pratik, en önemlisi glutensiz ve besleyici.
Karabuğday ununa bir miktar pirinç unu ekleyerek daha elastiki ve daha yumuşak bir krep elde ettim. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Hem krepi hem de böreği gayet güzel oldu. Açıklamalar kısmına bunların birleşme oranlarını ekleyeceğim. Siz hangisini isterseniz onu yapabilirsiniz.